Destur.
Hoş geldin Yasin ağa. Kafan nasıl oldu, iyi mi?
İyi iyi.
Ağrın sızın falan yok mu?
Geçti şükür.
Çok şükür olsun. Allah o taşı atanların ellerine dert gelsin inşallah. Hiç insafları yokmuş. Ne istediler adamın motorundan?
Eh, dost sekiz, düşman dokuz demişler.
Şu Kemal hepimizi ayakta uyuttu. Namussuz.
He ya, uyuttu vallahi.
Ser verip sır vermedi hiç kimseye ya. İlk vakitte ben biraz şüphelendim azıcık ama beni bile kandırdılar ya. Saman altından su yürüttüler.
Vallahi bana da hiç böyle gizli işler çevirecekmiş gibi gelmedi ama... şaştım da kaldım vallahi bacım.
Ne o Yasin ağa? Bakıyorum da böyle kendinden pek bir emin sakin duruyorsun. Hiç şaşırmıyorsun.
Bu gözler neler gördü. Bu kulaklar neler işitti. Yaş ilerledikçe insan her bir şeye alışıyor.
Asıl şaşılacak ne biliyor musun? Nasıl oldu da Muzaffer Bey bu Kemal'ı sağ oldu? He?
Şu odada ne konuştular da oğlanı sağ bıraktı. Hayret.
Şimdi ne olacak sizce he?
Ne olacak? Güllü'nün kuyruğuna tenekeyi bağladığı gibi tekmeyi atacak. Haydi!
Atar mı dersin kız?
Yapmayacak da ne yapacak? Bunca rezillikten sonra çitlikte mi tutacak?
Ne bileyim bacım. Baksana, Güllü'ye hiçbir şey yapmadı.
Ee?
Evsi var mı? Demek ki karısını esnaftan seviyor adam.
Nasılsın abi?
İyi.
Niye giyindin? İşe gitmeyeceksin herhalde.
Gideceğim.
Bugün evde kalıp biraz dinlenseydin.
Evde kalmak bana iyi gelmeyecek.
Güllü ne olacak abi? Yani çiftlikte mi kalacak? Bütün bu yaptıklarından sonra ona izin vermeyeceksin değil mi?
Zamanında çok söyledim ama dinlemedin abi. Onun kendisi de sevgisi de yalan. Bütün derdi çiftliğe hanım olmaktı. Bunun için de elinden geleni yaptı zaten. Para için her şeyi yapar. İnsan eski sevgilisini şoför olarak...
Halide yeter. Ben de biliyorum hiçbir şey eskisi gibi olamaz. Ama karnında çocuğumu taşıyor. Hayatımda hiç bu kadar zor bir durumda kalmadım. Ne yapacağımı bilemiyorum. Ama haklısın. En kısa zamanda bir çözüm bulmam gerek. Yasin Ağa! Traktörler ne durumda?
Tamir de beyim ama motorları sağlammış.
Ne zaman alacağız peki?
Birkaç güne çıkar dedi usta.
İyi. Şu taşlama hadisesine karışanları bir tetkik et.
Edeyim beyim.
İsimlerini tek tek tespit edip bir liste yap. Bana teslim et Yasin Ağa.
Peki.
Bu Kemal'den senin nasıl haberin olmadı? Çiftlik çalışanları neticede senin mesuliyetinde değil mi?
Ne bileyim beyim. Efendi birine benziyordu. Al.
Neyse.
Buyurun Halide Hanım.
Gülizar, Kemal'in evi nerede?
Kemal'im mi?
Evet, şoför Kemal'in.
Ne edeceğiniz ki Kemal'in evine hanımım?
Sana bir soru sordum. Biliyor musun, bilmiyor musun?
Biliyorum da ben yani Kemal'le ne işiniz olacak diye şaşırdım.
Her işe burnunu sokmasan olmaz değil mi? Tarif et bana şu evi.
Ee,
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.